Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yolları, Denizli'nin adım adım yolları, olan yolları.
Ha, afiyet olsun.
Yarın kolları, olan kolları. Açılıp sarmıyor yarın kolları, olan kolları. Bülbül gibi şakır gider dilleri, olan dilleri. Bülbül gibi şakır gider dilleri, olan dilleri. Armut dalda kız bahçede
Üreteceğiz, kazanacağız, başaracağız. Her şey babadağ için.
sallanır. Yere düşer şekerlenir, ballanır, olan ballanır.
Yaşar abim kendi işine bakmaktan bizi bile bakmıyorsun bak.
Öyle hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin abi? Ne var ne yok?
Ben burada mısın?
Babam güzel tabii. <laughs>
Çiftçilik yapılır.
Tabii çiftçilik, tarım, hayvancılık.
Yani bu göçe frenlemek istiyorsak, insan çekmek istiyorsak bence şu işlerinde uğraşıyoruz. İki yıldır ciddi bir yatırımlar yaptık. Hepimiz şahıs olarak ayrı ayrı ama aslında bunu biz isterdik ki bu belediye şemsiyesi altında olsa böyle en azından o desteği manevi olarak hissetsek.
Tabii. Evet, tabii tabii tabii. tabii.
Ya aslında bize yönlendirecek insan olacak. Bakın ben, ben yurt dışından geldim. Benim tarlam en uçtaki dört bin metre burada. Maliyetliymiş.
Evet.
Burası hem seyir terası. Sabah hem akşam güneş gören bir yer.
Yaşar abi, bu temizlendi mi?
Havasıyla, suyuyla memleketimiz cennet.
Bize de size hamdolsun. Allah iyilik şeylerine versin teyzem.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir an kazan teyzem tamam.
Desteklerini bekliyorum.
İnşallah, inşallah teyzem. Tamam.
Altı kupas.
Hayırlısı var. Adam bu ya.
Evet. Devam, devam.
Allah'ım hayırlısına, hayırlı. Bay bay oğlum. Allah'a emanet ol. Oy, hayırlısıyla oğlum. Allah başımıza iyi devlet el millet.
Bak geldik, bereket geldi. Ne diyor?
Tamam, nasıl? Tabii tabii. Bizim babadağ yollarımız, suyumuz, havamız, doğal ürünlerimiz ile meşhurdur.
Havamız.
Yağmurla birlikte seçim çalışmasına devam ediyorsunuz.
Evet. Son gaz.
Son gaz mı gidiyor?
Babadağ hizmet, hizmet etmek için çıktık yola.
<laughs> Bu da oldu. Bu da oldu.
De bakalım.
Allah daima iyilere koysun.
Amin, amin. İnşallah, inşallah cümlemize.
Allah daima iyilere koysun.
İnşallah cümlemize. Yağmur, çamur, çamur demeden babadağ yollarındayız arkadaşlar.
Valla sağlam bir ekip var.
Allah'a emanet. Sevdamız babadağ.
Mükemmel bir enerjiniz var.
Memleketimizin insanlarından aldığım enerjiyi hep beraber paylaşıyoruz. Hadi yürü, yürü. Maşallah havaya bak havaya.
Allah Allah Allah.
Arkadaşım
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah
Maşallah iyileşti.
Çok güzel.
Ben Azrail geliyor gidiyor. Ya biraz daha var bunu.
Göndermiyor.
Biraz daha var bunu.
Gönder, gönder.
Ya ne diyorum ben? İki tane tanker var.
Ay yüzde sıfır faizli kredi avantajıyla.
Milletimizden güvenimizi yaptığımız işten alıyoruz. Şimdi Türkiye'nin gücüne
Sevgimden, sevdamdan, memleketime hizmet etmek için beş yıl önce de aday olmuştum. beş yıl sonra da iki bin yirmi dörtte aday oldum. Ben bu ilçeme, Babadağ'ıma hizmet etmeyi, insanlara dokunmayı, insanlara yardım etmeyi yıllardan beri hayalimdir. Rabbim inşallah bu başarıyı bana gösterir. İnşallah nasip eder.
Ben de elimden geldiği kadar var gücümle gece gündüz durmadan çalışmak için bu yollara düştüm.
Sabah güzel bir başladık aslında güneşli bir havayla.
Evet, arkasından yağmur, rüz, rüzgar, durmadık, yılmadık.
Ama durmadık.
Yağmur demedik, çamur demedik.
Sizlerle birlikte o e, yoğun süreci de bugün geçirdik, atlattık.
Hep beraber. Evet, sizlerden de Allah razı olsun.
Eşiniz de size bu konuda çok destek oluyor. O,
Allah razı olsun, evet. Bugün dört mahalle gezdik.
o konuda ne diyeceksiniz?
Eşim de kendisi beş yıl önce de benimle kapı kapı dolaştı. Şimdi de bu sene de Allah nasip ederse dolaşıyor, dolaşacak da. Eşim her ne kadar Babadağ olmasa da eşim Tavas Pınarlar kasabası, kasabasındandır kendisi. Ama Denizli Babadağ ilçemizi çok seven birisi kendisi. O da Baba, Babadağ ilçemize, mahallelerimize çok değer veren, eşimin de hayalleri olan bir kişi. Ondan Allah razı olsun. Onun sayesinde de çok işleri başardım. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmıyor. Allah kendisinden razı olsun.
Şimdi
Sizler de bugün yanımızdaydınız.
evet.
Sizlerden de Allah razı olsun.
Şimdi buradan sonra bir programımız daha var. Program yani akşam saat sekiz oldu ama bitmedi.
Evet. Burada şimdi ev toplantılarımız var.
Hı hı.
Mahallelerimize oraya gideceğiz. Yarın diğer mahallelerimizi sabah on itibariyle ikimiz de çıkacağız. on itibariyle çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmadan var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ne zamana kadar? otuz bir Mart'a kadar. İnşallah otuz bir Mart akşamı bu zaferi hep beraber kazanmak istiyoruz.
Yani bir Nisan'da seçildiğiniz takdirde neler yapacaksınız?
Şunu söyleyeyim, hayalimiz çok, projelerimiz çok ama bunun yanı sıra kaybedilen vaktimiz de çok. İnşallah bir Nisan'dan, bir Nisan'dan sonra bıkmadan, yılmadan vatandaşlarımızın yanında olup projelerimizi gerçekleştirip vatandaşımızın istediği projeleri yapmak en büyük hayalimdir. Her kişinin de hayalleri de vardır bir proje ama benim hayalim vatandaşın, vatandaşımızın istediği projelere hayata geçirmektir. İnşallah bir Nisan'dan sonra gece gündüz demeden, durmadan, yorulmadan Çalışacağız. İnşallah Rabbim bu yolda bizleri muvaffak eder.
Yani bayağı bir yorulduk.
Evet, çok yorulduk. Şu anda nefes nefeyiz. Hem e, rampa yukarı yürüyoruz.
Evet, yok. Yani Babadağ'ın yokuşları, o dağlık arazisi sizi de yordu.
Bu, evet.
Ama güzel havası da ayrı bir güzel.
Yorulmadan Allah'ın izniyle devam edeceğiz.